Şimdi bir müjde vereceğim. Heyecanlanmayın demişti Cumhurbaşkanı dokuz Ocak iki bin yirmi üç tarihinde ve e, o gün kabinede yer alan Ekonomi Bakanı da Nurettin Nebati'ydi. Nurettin Nebati'ye bakarak da demişti ki Cumhurbaşkanı, Nurettin merak etme, para senden çıkmayacak. O para acaba kimden çıkacak, nasıl çıkacak? Bunun bir de afişi var. İşte görüyorsunuz, biraz daha yakın gösterelim ya da şöyle ben çekileyim kameranın önünden şuraya. iki bin yirmi üç yılı boyunca otoyol ve köprü ücretleri zamlanmayacak, arttırılmayacak denilmişti. Şimdi biz başka bir yılda mıyız? iki bin yirmi üçte değil miyiz? dokuz Ocak iki bin yirmi üçte yapılan bir açıklama. Seçimlerden önce yapılan bir açıklama. E şimdi yirmi beş Ekim iki bin yirmi üç tarihinde gelen zamlar, otoyol ve köprülere zam geldi, arttırılmayacak denilmesine rağmen işte buyurun on beş Temmuz Şehitler Köprüsü sekiz buçuk liradan on beş liraya yüzde yetmiş altılık bir artış, zam, onu söyleyelim. Osman Gazi Köprüsü yüz doksan liradan iki yüz doksan liraya, Çanakkale Köprüsü iki yüz beş liradan iki yüz liracık denilmişti. Şimdi iki yüz doksan beş liracık haline geldi. Cumhurbaşkanı o gün artmayacak dedi. Belki de ertelenmesini istediğimiz ya da hayatımızdan artık çıkmasını istediğimiz tek konu bu olabilir. Artık şu zamlar bitse de kurtulsak, bir rahat nefes alsak ama bir yandan da alım gücümüz artsın. Hani bunu da ekleyerek şimdi o haberi izleyelim.
Bir de müjde vermek istiyorum. Heyecanlanmayın. Otoyol ve köprü hizmetlerinin fiyatlarında yıl boyu herhangi bir artışa gidilmeyecek.
Böyle demişti Cumhurbaşkanı Erdoğan ama yıl bitmeden köprü ve otoyollara zam geldi. Kimi yüzde yetmiş beş, kimi yüzde kırk yedi zamlandı ve o zamlar yürürlüğe girdi.
Nurettin, senden para çıkmıyor yani. Rahat ol.
Onun cebinden çıkmayacağını biliyoruz zaten. Şahsen onun cebinden çıkmayacak Nebati'nin. Bizim cebimizden çıkacak.
Cumhurbaşkanı Erdoğan bu müjdeyi verdiğinde tarih dokuz Ocak iki bin yirmi üçtü. Müjde yıl boyunca otoyol ve köprülere zam yapılmayacak olmasıydı. Ama yıl bitmeden zamlı tarife devreye girdi.
Maalesef gene oluyor. Nasıl olmuyor ki zam? Zam yine oluyor.
İstanbul'da on beş Temmuz Şehitler Köprüsü ve Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nden hafif ticari araçların tek yönlü geçişi sekiz buçuk liradan on beş liraya çıkartıldı. Osman Gazi Köprüsü geçişi yüz doksan liradan iki yüz doksan liraya. bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü'nde ise tek yön geçiş artık iki yüz doksan beş lira. Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nden tek yön geçiş otuz beş lira oldu.
Geçenin de geçmeyenin de belini büküyorlar bence.
Ne otobanı kullanabiliyoruz ne köprü ücretlerini ödeyebiliyoruz.
Sadece köprüler değil, otoyollar da zamlandı. Ankara-İstanbul arasındaki tek yön seksen dört liraya yükseltildi. Bunlar otomobil geçiş ücretlerine gelen zamlar. Bir de kamyonlar, otobüsler var ki işte onlar diğer tüm ürünlere zam demek. Çünkü nakliye maliyeti artacak.
Kullanmadığımız şeyi ödemek istemiyoruz.
Geçmediğimiz yollara, geçmediğimiz köprüleri Geçmediğimiz tünelden devlet bizim vergilerimizden bir şekilde müteahhitlere çalışıyor.
Yeni yıl gelmeden zamlar geldi. O zamlar sonda olmayacak gibi.
Bu yıl için hiç zam yapılmayacak denilen köprü ve otoyol geçiş ücretlerine bugün zam geldiğini gördük. Anlaşılan o ki e, vergilerimizle bunları finanse etmeye de devam edeceğiz.